Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Düşünsene Can, her adımın, her konuşman, hatta her düşüncen bile izleniyor. George Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dört romanındaki bu distopik kabus günümüz dijital dünyasında ne kadar gerçek? Telefonlarımız, sosyal medyalarımız, sence gerçekten de Büyük Birader bizi izliyor mu yoksa bu sadece bir komplo teorisi mi? Cevabı birazdan seni şaşırtacak.
Hoş geldiniz Aperatif Kitap'a. Bugün masamızda yetmiş yıldan fazla bir süre önce yazılmasına rağmen bugünümüzü anlatan distopik edebiyatın en önemli eserlerinden biri var. George Orwell'ın ölümsüz eseri bin dokuz yüz seksen dört.
Aynen öyle. Kitap bin dokuz yüz seksen dört yılında Okyanusya adında totaliter bir parti tarafından yönetilen bir toplumda geçiyor. Bu dünyada bireysellik diye bir şey yok. Hatta düşünce bile yasak. Herkesin evinde, iş yerinde, her yerde tele ekran denilen bir cihaz. Bu cihaz hem bir televizyon hem de bir kamera. Yani sen ne yapıyorsan, ne konuşuyorsan, hatta yüzündeki mimik bile izleniyor.
Vay canına. Yani sadece eylemler değil, düşünceler de kontrol altında. Düşünce polisi tam olarak burada devreye giriyor, değil mi?
Kesinlikle. Partinin sloganlarından biri neydi biliyor musun? Büyük Birader seni izliyor. Düşünsene, bu sloganı her yerde görüyorsun. Her yerde seni izleyen bir göz var. Peki bu korkutucu kontrol mekanizması nasıl işliyor? Parti dilin kendisini değiştirerek işe başlıyor. Yeni söylem, Newspeak adında bir dil oluşturuyorlar. Bu dilde isyanı, özgürlüğü veya bireyselliği ifade eden kelimeler yavaş yavaş ortadan kaldırılıyor.
O zaman insanlar bu kavramları düşünemez hale geliyor. Eğer bir kelime yoksa, o kelimenin anlamını ve getireceği düşünceyi de yok edersin. Müthiş bir kontrol stratejisi. Ama asıl hikaye kahramanımızla başlıyor. Winston Smith, değil mi?
Evet, romanın ana karakteri Winston Smith. Dışarıdan bakınca normal bir parti çalışanı gibi görünüyor. Ama içinde gizli bir isyan ateşi yanıyor. Winston'ın en büyük suçu geçmişi hatırlamaya çalışması. Parti, tarihi sürekli olarak yeniden yazıyor. Geçmişi kontrol eden, geleceği de kontrol eder felsefesiyle hareket ediyor. Ama Winston gerçekte ne olduğunu biliyor ve bu durumdan rahatsız oluyor.
Bu da bizi ikili düşünce, doublethink kavramına getiriyor sanırım. Aynı anda iki çelişkili fikre inanmak zorunda olmak. Mesela savaş barıştır gibi sloganlar. Peki bu durum Winston'ı nereye sürüklüyor?
Bu gerçeği arama çabası onu Julia ile tanıştırıyor. Julia, Winston gibi sistemi sorgulayan ama bunu daha pragmatik bir şekilde yapan biri. İkisinin ilişkisi romanda küçük bir umut kıvılcımı gibi parlıyor.
Birlikte dışarıda gizlice bir daire tutuyorlar ve özgürlüğü yaşamaya çalışıyorlar. Ama bir tehlike var. O da O'Brien.
Ah, O'Brien. O'Brien ilk başta Winston'a çok farklı bir imaj çiziyor. Sanki o da sisteme karşı gizli bir direnişin parçasıymış gibi. O'Brien, Winston'a bir kitap veriyor. Partinin sırlarını nasıl yönettiğini anlatan adeta bir devrimci manifestosu gibi.
Aynen öyle. Ve Winston o kitabı okurken nihayet her şeyin mantıklı bir açıklaması olduğunu düşünüyor. Sanki parçalar birleşiyor ve tüm bu saçmalığın ardındaki gerçeği keşfediyor. İşte tam o anda, yani her şeyin açığa çıktığını düşündüğü anda Zeigarnik etkisiyle kendimizi asıl soruya hazırlıyoruz. Sence de bir şeylerin yanlış olduğunu hissetmiyor musun? O kadar kolay olabilir miydi?
Haklısın, bu tam bir merak boşluğu yaratıyor. Peki ne oluyor o anda? O'Brien gerçekten de bir direnişçi değil miydi?
Maalesef değil. O'Brien aslında düşünce polisinin en üst düzey yetkililerinden biri. Winston'ın sisteme karşı isyanını test etmek ve onu tedavi etmek için görevlendirilmiş. Winston ve Julia en güvendikleri kişi tarafından ihanete uğruyor ve yakalanıyorlar. Bu romanın en yıkıcı bölümlerinden biri.
Sanırım en korkunç kısım da fiziksel işkenceden çok psikolojik işkenceye odaklanılması. yüz bir numaralı odaya götürülüyor, değil mi?
Evet, yüz bir numaralı oda. Her insanın en büyük korkusuyla yüzleştiği yer. Ve Winston'ın en büyük korkusu fareler. O'Brien, Winston'ın ruhunu tamamen kırmak için bu korkuyu kullanıyor. Winston en sonunda sevdiği tek insanı Julia'yı bile satıyor. Onun için canını verebileceği kişiyi kendi canını kurtarmak için feda ediyor ve o noktada onun ruhu kırılıyor.
Yani roman bir intikam veya zafer hikayesiyle bitmiyor. Aksine kahramanın tamamen yenilgisiyle sonuçlanıyor. Peki bu romanın bize verdiği ders ne? Neden bu kadar zamansız?
İşte burası işin en can alıcı kısmı. Orwell'ın bin dokuz yüz seksen dördü sadece totaliter rejimleri değil, aynı zamanda günümüzdeki dijital çağı da inanılmaz bir şekilde anlatıyor. Düşüncelerimiz, sosyal medyada beğendiğimiz gönderiler, yaptığımız aramalar, hepsi bir veri tabanında toplanıyor. Büyük Birader artık tek bir kişi değil, bizi algoritmalarla yöneten ve ne izleyeceğimize, ne okuyacağımıza karar veren devasa teknoloji şirketleri haline geldi.
Yani o distopik kabus artık bizim gerçeğimizin bir parçası. İkili düşünce şimdi doğrulama yanlılığı, confirmation bias olarak karşımıza çıkıyor, kendi ideolojik balonumuzda yaşamamızla sonuçlanıyor. Peki bu durumda ne yapmalıyız? Bir umut var mı?
Orwell, romanın sonunda bize acımasız bir gerçekle yüzleştiriyor.
Kontrol tamamen ele geçirilince isyanın bile bir anlamı kalmıyor. Ama bence biz bu kitabın derslerini alabiliriz. Eleştirel düşünmek, sorgulamak ve en önemlisi teknolojiye körü körüne güvenmek yerine onun üzerimizdeki etkisinin farkında olmak.
Evet, sanırım bin dokuz yüz seksen dört sadece okumamız gereken bir kitap değil, aynı zamanda yaşamamız gereken bir uyarı.
Peki dinleyenlerimize son bir soru bırakalım Can. Sence günümüzde bizi izleyen en büyük büyük birader kim? Devletler mi? Teknoloji şirketleri mi? Yoksa farkında olmadan kendi kendimizi gözetim altına mı alıyoruz? Cevaplarınızı yorumlara bekliyoruz.